Herkese merhaba. Yine oturduğunuz yerden internetten para kazandırdığını iddia eden bir siteyi inceliyoruz. Film Başkenti adındaki bu site filmlere yatırım yaparak para kazandırdığını iddia ediyor. Dediğine göre bir film seçip ona para yatırıyorsunuz. Para yatırdıktan sonra size ufak ufak geri ödüyor. Bu sistem daha önce patlayan Hik Online sisteminin aynısı. Her defasında sadece isimler, yöntemler değişiyor fakat sistem aynı. Bu siteyi incelediğiniz zaman da yine herhangi bir bilgisi yok. Sitenin ne yaptığıyla ilgili herhangi bir açıklama göremiyorsunuz. İletişim hakkında veya benzeri bir sayfa yer almıyor. Siteye zaten Google üzerinden ulaşamıyorsunuz. Birilerinin paylaştığı linklerden gelebiliyorsunuz. Siteye girdiğinizde sadece giriş ekranı ve kaydol sayfaları var. Başka bir bilgi yer almıyor. Buradan zaten güvenilir olmadığı anlaşılıyor. Bir de sitenin WHOIS bilgilerine bakalım. Site 2021 5. ayda kaydedilmiş. Diğer bütün ponzi siteler gibi bir yılına kaydedilmiş. Vur kaç yapacak tabii ki. Yine iletişim kısımlarında da hiçbir bilgi yer almıyor. WHOIS bilgilerini gizlemişler. Güvenilir bir yer olsaydı WHOIS bilgilerini gizleme gereği duymazlardı zaten. Bu sistemde diğerleri gibi referans usulüyle çalışıyor. Siz birilerini sisteme dahil edeceksiniz ki kazanansınız. Tabii sizin kazandığınız para sisteme yeni girenlerin parası olacak. Bu sistemlerden uzak durmak gerekiyor. YouTube kanalımda buna benzer siteleri paylaşıyorum. Daha fazla bilgi edinmek için kanalımı takip edebilirsiniz.